Göstergede iki adet ekran bulunmakta. Bu ekranlardan bir tanesi saat, diğeri ise yakıt ve mesafe gibi bilgileri içeren ekrandır. Saati ayarlamak istediğiniz zaman buradaki düğmeyi sağa çevirip uzun bir şekilde tutarsanız dakikayı, sola çevirip uzun bir şekilde tutarsanız saati ayarlayabilirsiniz. Mod tuşu ise ortadaki ekranın değişmesini sağlıyor. Şu an ekranda gördüğünüz bizim verileri sıfırladıktan sonra yüz kilometrede tüketmiş olduğumuz ortalama yakıt miktarı. Yani on iki nokta sekiz litre yakıt tüketmişiz. Derece, araçta bulunan yakıt ile yapabileceğimiz mesafe, bu buradaki verileri sıfırladıktan sonra yapmış olduğumuz kilometre. Mod tuşuna uzun bir şekilde bastığınızda verileri sıfırlayacaktır.